Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizleri evrenin derinliklerine, yaşamın kökenine dair en çarpıcı ve düşündürücü teorilerden biri olan panspermia ile tanıştıracağım. Peki nedir bu panspermia? Nasıl ortaya çıktı? Ve gerçekten evren, yaşamın başlangıcı için bir taşıyıcı mıydı? Hazırsanız kozmik bir yolculuğa çıkıyoruz. Panspermia, Yunanca pan yani her şey ve sperma yani tohum kelimelerinden türetilmiş bir terimdir. Temelde bu hipotez, yaşamın dünyaya uzaydan yani kozmik tohumlar aracılığıyla taşındığını öne sürer. Bu teoriye göre gezegenimize düşen meteorlar, kuyruklu yıldızlar veya uzay tozları içinde barındırdıkları mikroskobik organizmalar ya da yaşamın yapı taşlarını dünyanın yüzeyine ulaştırarak yaşamın başlamasına olanak tanımış olabilir. Panspermia fikri modern bilimde yeni bir kavram değil. on dokuzuncu yüzyılda ve hatta öncesinde bazı bilim insanları yaşamın dünya dışından gelebileceği fikri üzerine düşünmüştü. Ancak yirminci yüzyılda bu hipotez özellikle Nobel ödüllü bilim insanları ve uzay araştırmacıları arasında daha sistematik bir şekilde ele alınmaya başlandı. İsviçreli bilim insanı Svante Arrhenius bin dokuz yüz sekiz yılında mikroskobik yaşam formlarının uzayda var olabileceğini ve yıldızlar arası yolculuk yapabileceğini öne sürerek panspermia kavramına önemli bir katkıda bulunmuştur. Panspermia'nın bilimsel kanıtlarına ve tartışmalarına bakacak olursak, modern bilim panspermia hipotezini destekleyen bazı ilginç bulgular ortaya koymuştur. Meteor çarpması sonucu dünyaya ulaşan uzay taşlarında karmaşık organik moleküllerin izine rastlanmıştır. Bu moleküller yaşamın temel yapı taşları olarak kabul edilen amino asitler gibi bileşiklerden oluşmaktadır. Ayrıca bazı araştırmalar uzay ortamında bazı mikroorganizmaların hayatta kalabileceğini göstermiştir. Özellikle dünya dışı koşullara dayanıklı bazı bakteriler yüksek radyasyon ve aşırı sıcaklık değişimlerine rağmen hayatta kalabilmektedirler. Öte yandan panspermia hipotezinin bazı eleştirmenleri de vardır. Bu eleştirmenler yaşamın dünyada doğal kimyasal süreçler sonucunda ortaya çıkmasının daha olası olduğunu ve uzay koşullarının aşırı zorlu olduğunu ileri sürerler. Ancak panspermia savunucuları evrenin muazzam büyüklüğü göz önüne alındığında milyonlarca gezegenin benzer koşullara sahip olabileceğini ve yaşamın farklı yerlerde, farklı şekillerde ortaya çıkabileceğini savunmaktadırlar. Gelin sizlerle biraz da panspermia'nın mekanizmalarına, nasıl işleyebileceğine göz atalım.
Panspermia'nın öne sürdüğü birkaç temel mekanizma bulunmaktadır. Bunlardan birincisi litopanspermia. Bu teoriye göre dünya benzeri gezegende meydana gelen büyük çarpışmalar yüzeyden kopan kaya parçalarını uzaya fırlatır. Bu kaya parçaları mikroskobik yaşam formlarını barındırıyorsa uzay yolculuğu sırasında hayatta kalarak başka gezegenlere ulaşabilir. Bunlardan ikincisi ise balistik panspermia. Bu mekanizmada kozmik cisimler arası çarpışmalar sonucu parçalanan gök cisimleri bir gezegenden diğerine yaşam taşıyabilir. Özellikle güneş sistemimizin içindeki gezegenler arası mesafeler düşünüldüğünde bu tür taşımacılık oldukça olası hale gelir. Bunlardan üçüncüsü ise yıldızlar arası toz panspermia. Uzayın derinliklerinde süzülen kozmik toz ve gaz bulutları organik molekülleri barındırabilir. Bu parçacıklar gezegen atmosferlerine girerek orada yaşamın temel yapı taşlarını bırakabilir. Bu mekanizmaların her biri panspermia hipotezini destekleyebilecek olası yollar olarak bilimsel çevrelerde tartışılmaktadır. Her ne kadar bu teorilerin tamamı kesin kanıtlarla desteklenmemiş olsa da elde edilen bazı veriler ve deneyler panspermia fikrinin tamamen imkansız olmadığını göstermektedir. Son yıllarda yapılan egzoplanet araştırmaları evrende dünya benzeri gezegenlerin sayısının ne kadar fazla olduğunu ortaya koymuştur. Bu durum panspermia hipotezinin evrensel bir gerçek olma ihtimalini daha da arttırmaktadır. Eğer evrende milyarlarca gezegen varsa ve bunlardan bir kısmı yaşamın ortaya çıkmasına uygun koşullara sahipse, panspermia sadece dünyanın ötesinde de benzer olayların gerçekleşebileceğini gösterir. NASA, E S A ve diğer uzay ajansları yaşamın izlerini aramak için birçok misyon yürütmektedir. Mars'ta ve Jüpiter'in uydusu Europa'da yapılacak keşifler panspermia hipotezine dair daha fazla ipucu sunabilir. Özellikle Mars'a iniş yapan roverlar eski mikrobiyal yaşam belirtileri ararken Europa'nın buzlu yüzeyinin altında sıvı okyanuslar keşfedilmesi, yaşamın farklı ortamlarda var olabileceğine dair umutları arttırmaktadır. Panspermia'nın felsefi ve kültürel yansımalarına bakacak olursak, panspermia sadece bilimsel bir hipotez olmasının ötesinde insanlık tarihinin en eski merak konularından biri olan biz nereden geldik sorusuna da farklı bir perspektif sunuyor. Eğer yaşam dünyaya dış kaynaklı bir etkiyle gelmişse, bu durum evrensel bir bağlantıyı, tüm yaşam formları arasında ortak bir kökeni işaret ediyor olabilir. Bu fikir yalnızca bilim insanları değil, aynı zamanda filozofları, yazarları ve sanatçıları da derinden etkilemiştir. Kozmosun derinliklerindeki bu yaşam yolculuğu, insanlık için sadece bilimsel bir merak unsuru değil, aynı zamanda varoluşsal bir sorgulamanın da merkezinde yer alıyor. Gelecekte uzay araştırmalarının hızla ilerlemesiyle panspermia hipotezi üzerinde daha net sonuçlara ulaşmamız mümkün. Geliştirilen yeni teknolojiler, daha hassas ölçümler ve uzayın derinliklerine yapılacak yeni misyonlar bu konuda bize daha fazla veri sunacaktır.
Belki de bir gün dünya dışı yaşamın izlerini doğrudan görebilecek ve bu yaşamın köklerine dair somut kanıtlar elde edebileceğiz. Öte yandan panspermia hipotezi, evrende yalnız olmadığımızı ve yaşamın birçok farklı biçimde var olabileceğini hatırlatıyor. Bu durum insanlık için hem bilimsel hem de felsefi anlamda büyük bir öneme sahip. Her yeni keşif, evrenin ne kadar geniş ve zengin olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Panspermia, yaşamın nasıl başladığına dair kesin cevaplar sunmasa da, evrenin engin yapısı içerisinde yaşamın olası dağılımını gözler önüne seren büyüleyici bir hipotezdir. Bu fikir insanlık olarak evrene bakış açımızı genişletiyor, bizi daha meraklı ve araştırmacı olmaya teşvik ediyor. Kim bilir, belki de yaşamın tohumları binlerce yıldır evrenin her yerine yayılmıştır ve biz sadece bu kozmik hikayenin küçük bir parçasıyız. Videomuzun sonuna yaklaşırken bu konuyla alakalı bir film olan Alien Prometheus filmi incelemesini de yapmıştım ve çok iyi izlenme almıştı. O incelemeye de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonunda panspermia hipotezinin bilimsel ve felsefi boyutlarını tartışmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Sizlerin de bu konuda ne düşündüğünü, panspermia fikrinin evrendeki yaşamı nasıl şekillendirebileceğini yorumlarda paylaşabilirsiniz. Unutmayın, her keşif bizi daha büyük sorulara yönlendirir. Evrendeki yolculuğumuzda birlikte ilerlemeye devam edelim. Hoşça kalın.